20 yıldır panik atak vardı. Hipertansiyon, hormon bozukluğu vardı. Kansızlığım vardı. Panik atağa bağlı çok böyle paniktim yani, her şeye üzülürdüm. Hasta görsem üzülürdüm. Ölen olsa ben hasta olurdum. Yani çocuklarım okula gitse devamlı aklım orada, acaba ne oldu, nasıl olacak? Yani devamlı bir panik içindeydim bütün günüm. Böyle bir panik içinde geçerdi. Hipertansiyona bağlı da tansiyonum yükseliyordu işte, baş dönmem oluyordu. Tıbbi olarak birkaç sefer gittim hastaneye, bu panik atağında falan. Ha, hiçbir düzelme olmadı yani. Hep yine aynı, yine aynıydı. Ondan sonra da daha da gitmedim. Şifalı bitkileri 2 yıldır kullanıyorum. 2 yıldan sonra da çok şükür eskisi gibi değilim. Daha hayat kalitem arttı. Eskiden daha karamsardım. Hiçbir şeyden, dünyadan bile zevk almıyordum. Yani şimdi daha iyiyim çok şükür. Panik atak geçti denecek kadar azaldı. Heyecan azaldı çok şükür, eskisi gibi değilim. Daha sakinim. Şifalı bitkilerden sonra hipertansiyonum da düzene girdi. Kansızlığım da normale döndü. Hormon bozukluğuna bağlı hormonlarım düzeldi. <laughs> Çok şükür iyiyim. Eskisi gibi değilim. Ha, iyi olmazsam gelir miyim? 2 senedir gelip gidiyorum. <laughs> Hocamıza çok teşekkür ederim. Allah ondan razı olsun. Yani ne bileyim, ben şimdi evde bazen düşünüyorum da ya Ömer Coşkun'a bir şey olsa biz ne yaparız diyorum. Ben başka hayatta başka bir doktora gitmem. Ondan başka hiçbir doktora gitmeyi düşünmüyorum bile yani. 20 senedir zaten düzgün gitmemişim de. Şimdi buraya alıştım. Ona gelip gidiyoruz. Ondan başka hiçbir doktora gitmem. Allah korusun. Belki biz önce öleceğiz ama yine de yani bir çocuk gibi yetiştirse, bir yerde kurs verse önce ben çocuklarımı yollayacağım. Ondan ders alsın.